Uzun bir süreden sonra herkese selamlar. Geri geldim ama bir duyuru için geldim. Evet, YouTube'a devam edeceğim ama bu kanalda devam etmeyeceğim. Neden devam etmiyorum bu kanalda? Neden yeni bir kanal açtım? Neden uzun süredir yoktum? Hepsini yeni kanalımda aslında açıkladım. Bir video paylaştım. Sanırım keşfetten görüp gelenleriniz de oldu. Çünkü bayağı bir izlenime de aslında ulaştım. Şu anda bin abone olduk bile. Yine de eğer beni yeniden takip etmek, videolarımı izlemek isterseniz diye bu kanalda da duyuru yapmak istedim. Haberiniz olsun diye aslında. Ee, Instagram'dan takip edenler zaten gördü. <laughs> Oradan da e, haber vermiş oldum. Şimdi bir de buradan sizlere duyuru yapmak istedim. Eğer ki yeni kanalda yeni videolarımla beni izlemek istiyorsanız linkini yorumlar ve açıklamalar kısmına sabitliyor olacağım. Aynı zamanda Hamide Süleymanlı diye zaten aratırsanız artık YouTube'da da karşınıza çıkıyor olacağım. Kolay olsun diye linkini dediğim gibi açıklamalar ve yorumlar kısmına sabitliyor olacağım. Hepinizi bekliyorum. Ben de çok özledim burada içerik üretmeyi. Bundan sonra inşallah haftada iki şeklinde düzenli olarak içerik üretmeyi planlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni kanalımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.